Herkese selamlar. Bugün dil eğitiminde beşinci günüme hazırlanıyoruz. Sürüyorum. Evet, bugün eğitimin beşinci gün güncellemesini geçmem gerekirse eğer keyifli geçiyor. Her gün yeni bir şey öğreniyorum ve bu beni artık daha az yormaya başladı. Sınıfıma alıştım, yeni arkadaşlarıma alıştım. İki tane sınıf arkadaşım var. İlk iki gün çok garip gelmişti. Çünkü şu anda olduğum ortamlarda Türkçe bilen birileri oluyor. E, ilk defa aslında tek başıma hiçbir şekilde dilimi anlatamadığım bir ortama girdim. Özellikle ilk gün kendi dilleriyle de alakalı net bir şekilde çıkmıyor kelimeleri. O yüzden ne yapacağım diye çok düşündüm ve çok korktum ilk gün. Birazcık e, tuhaftı benim için ama beşinci güne geldiğimde bugün yine keyifle hazırlanıyorum. Dün konuşurken hocamız dedi ki e, bu konuşamamak problemi bir tek Türklerde var dedi, bu kadar. Ve o kadar haklı ki. Sınıfta bir tek ben bu kadar e, konuşmakta zorlanıyorum. O kadar gerçekten kapatmışım ki kendimi bu konuya. Muhtemelen içten içe dalga geçecekler korkum var. Sınıf arkadaşlarım beni ısrarla konuşturmak istediler. Yanlış söyle, şöyle yap, böyle yap ama konuş, tekrar dene vesaire diye. Baktığımda onlar da aslında e, doğru konuşmuyorlar. Ama onlar bunu deniyorlar. O kadar özgüvenli yanlış konuşuyorlar ki gerçekten yerlerinde olmayı çok isterim. Yani özetle beş günün sonunda öğrendiğim en önemli şey gerçekten deniyor olmak ve e, yanlış da olsa konuşman gerektiği. Çünkü gerçek hayatta kimse sizin neyi nasıl söylediğinize gerçekten takılmıyor. Herkesin ana dili İngilizce değil, kaldı ki ana dili İngilizce olan insanların bile kendi içlerinde aksanları olabiliyor. Ve kimse de sizden mükemmel konuşmanızı beklemiyor. Yani Hollanda'da yaşayan biri olarak size şunu söyleyebilirim. Bir yere gittiğinizde siz ona water da deseniz, water da deseniz, water da deseniz size o suyu veriyorlar. En kötü ihtimalle size diyorlar ki bunu mu demek istediniz? Yani o yüzden burada en önemli olan şey gerçekten deniyor olmak ve ben de bunu gerçekten artık yapacağım. Bunu bugün yapamıyor olabilirsiniz ama eğer denemezseniz bunu yarın da yapamayacaksınız. Ve bu da beşinci gün makyajım.